Bu tepe düşerse Gelibolu düşer.
Hazırlanırken ödünün patladığı,
Ee, korkmadım, ödüm patladı.
anlatırken bile sesinin titrediği,
Gurur ve e, bütün işi de layık olma isteğiyle yapmaya çalıştım. Hep hala bak sesim titriyor <laughs> konuşurken.
Evet.
onu görenlerin ağlamaya başladığı,
Gözü dolanlar, bayağı ağlamaya başlayanlar.
Etraf.
tüyleri diken diken eden Atatürk rolünü tüm duygusallığıyla anlattı sinemanın son Mustafa Kemal'i Aras Bulut İynemli.
Hiçbir zaman tam olmayacak.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gururla izlediğimiz Atatürk filminin Mustafa Kemal Paşası Aras Bulut İynemli ve Enver Paşası Sarp Akkaya'yla çok konuşulacak sohbet.
O yetim kalmış bir çocuğun e, bir millete baba olma hikayesi.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Muhteşem sahneleri, ağlatan diyalogları, bir milletin kaderinin anlatıldığı senaryosu bir yana, adı bile gurur vesilesi olan bir film Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz.
Babamın tomrukları gibi yanıyor memleketim. Bir şey yapmalı. Ne yapacaksın?
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının en güzel armağanlarından biri olan Atatürk filminin iki oyuncusuyla gurur dolu bir sohbet gerçekleştirdi Ömür Sabuncuoğlu bu hafta.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu pazar konuklarım Atatürk filmiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hayat veren sevgili Aras Bulut İynemli ve Enver Paşa'yı canlandıran Sarp Akkaya.
Gazamız mübarek olsun.
Öncelikle bir teşekkürle açmak istiyorum. Ee, bizi bu kadar güzel bir filmle buluşturduğunuz için. Ee, her iki filmi de izledim gözyaşları içinde. Ama sinema salonundan büyük bir mutlulukla çıktım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz böyle güzel sözleriniz için.
Evet.
Sinema tarihimizin en büyük prodüksiyonlarından biri olan iki Atatürk filminin hazırlık aşamasıyla başlıyoruz sohbete.
İki buçuk senelik bir hazırlık süreci var. Ön hazırlığı da, yani arka tarafı da çok uzun bir hazırlık sürecinden geçti. Benim şahsım olarak hazırlanmaya başlamam e, yaklaşık yani dokuz, toplam dokuz on ayı buldu. Çekimlerde aslında beş ay sürdü.
Çok büyük bir sorumluluğun altına giren ve bu sorumluluğun hakkını veren Aras Bulut İynemli için hiç kolay olmamış hazırlık aşaması.
Paşamla ilgili kaynaklar o kadar çok fazla ki e, dağılmamak da gerekiyordu.
Evet.
Bir de zaten çok büyük bir şeyin Bir sorumluluğun altına girdik aslında bütün ekip olarak. Ee, o yüzden yönetmenimizle hep istişare ederek, hep onun e, verdiği direktifler sayesinde o yolda beraber ilerledik aslında. E, fiziksel hazırlanmalar başladı. Bu sıra bana protez yapılacaktı. Burnum ve kaş yapılacaktı. Onların provaları yapıldı. Lens yapılacaktı. O lens için sadece ayrı gö- göz ölçüleri özel olarak alındı. Amerika'ya gitti, geldi gibi. E, ondan sonra o protezler çıktı. Kirpikler yanlış hatırlamıyorsam Fransa'dan geldi.
Sadece fiziksel olarak hazırlanmak yetmezdi elbette bu role. Psikolojik ve mental eğitim de almış ünlü oyuncu.
Ata binmeye başladım. Yavaş yavaş artık psikolojisi ve senaryoya girip on beş seans bir drama psikolojisi eğitmeninden bu yardımları aldım. Senaryo okumaya başladım. Provalar yapmaya başladık. Uzun bir hazırlık süreci aslında.
Atatürk olabilmek imkansız ama en azından Ulu Önder'e benzemek için verilen emeğin büyüklüğünü duymak bile tüyleri diken diken ediyor.
Plastik makyaj sete girdiğiniz anda ne kadar sürüyordu?
İki buçuk saat falan sürüyordu toplam. Yani on beş dakika falan da kostümü giymem. Ee, o yüzden ve bazen de tabii yaz zamanında da çektiğimiz için açılmalar falan oluyordu burnumda. Sürekli müdahil edip e, dikkat ediyorduk. Hatta ben Hatay'da çekim yaparken çok korktum. Hatay o zaman çok sıcak olacak falan diye. En sıkıntısız yer Hatay geçti.
<laughs> Hep öyle olur. Hep öyle olur.
<laughs> Hani sıcaktan açılır diye çok korkuyordum.
Değil mi?
Evet.
Tutku dolu bir oyuncu Aras Bulut İynemli. Kariyerinin en önemli rolüne de böyle tutku dolu hazırlanmış.
Büyük bir sorumluluk hem yüzüncü yılımızda bu film çekildi hem de Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırmak.
Evet.
Bir korktunuz mu teklif geldiğinde? Çünkü insan heyecanlanır aynı zamanda ve cesaret isteyen bir şey. Hangi duygular içerisindeydiniz?
Ee, korkmadım, ödüm patladı. Çok çok ciddiyim. Ee, çok heyecanlandım tabii ki ama e, şunu düşündüm. Kaç kişinin, kaç kişiye nasip olabilir böyle bir şey? Hem yüzüncü yılında olması ayrı bir değer. Ee, bir de e, Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırmak bir oyuncu için hmm, benim bununla ilgili bir tarifim yok.
Kafeste aman öter.
Gurur ve e, bütün işi de layık olma isteğiyle yapmaya çalıştım. Hep hala bak sesim titriyor <laughs> konuşurken.
Evet.
Filmde Türk tarihinin en önemli isimlerinden biri olan Enver Paşa'yı canlandıran Sarp Akkaya da rolünün hakkını başarıyla verdi ve büyük bir takdir gördü.
Enver Paşa da hani tarihimizdeki çok önemli isimlerden biri. Size teklif geldiğinde hangi duygular uyandı?
Ya çok büyük bir proje. Ee, o, o bilgiyle okumaya başlıyorsunuz senaryoyu. Ee, o yüzden çok heyecanlandım. Ee, Aras'ın da dediği gibi yani böyle büyük bir projede Aras Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırdı. Enver Paşa'yı canlandırmak da benim için çok kıymetliydi. Biz Aras'la özel dersler aldık, e, yabancı dil dersleri aldık, doğru telaffuz dersleri aldık. Ben o yani Arapça tirat atıyordum bir yerde, o, o tirat için mesela her cümlede ben Türkçesinde şu kelimeye vurgu yapmak istiyorum. Bunun Arapçadaki karşılığı ne üzerine bir daha bir tur ezberden sonra çalışılıyordu. Yani çalışması çok keyifli, çok zor. Ee, ama o zorluğu aşan işte yaptığın işin büyüklüğü ve beraber çalıştığın arkadaşlarını ne kadar iyi tanıdığın, ne kadar güvendiğinle de destekliyor aslında insanı.
Birçok projesinde at binen ikili, Atatürk filmi için yeniden at binme dersleri almış.
Daha önceki projelerde at biniyordunuz.
Evet.
Ama burada herhalde daha farklı bir çalışma oldu. Keza yabancı dil kursları. Yani bu film aslında çok da şey kattı.
Ki- kesinlikle. Tabii. Daha yanlış bindiğimi fark ettim. Yanlış bir şey düzeltmek de daha zor oluyor. Çünkü ne, ne yapıyorsam en iyi şekilde yapayım ki pa- paşama yaraşayım şekilde ilerledim aslında.
Hı.
Ee, hani subay gibi durayım, dimdik durayım ya da hani o ne yapıyorsa, çünkü e, bir atlı e, fotoğrafını görüyoruz.
Evet.
Ondan bile çok, o kadar çok etkileniyoruz ki yani öyle duruyor ki.
Biz Aras'la gene daha önce bir projede at binerken yemek arası olduğunda atla giderdik yemek arasına. Yani bayağı yıldız şeyinin orada tıkıdık tıkıdık yemek arasına giderdik yani. Öyle at binerdik, dört nal koşardık falan. Bu iş için tekrar ders almaya başladığımızda ben ilk ders iki kere iki ayrı attan düştüm.
Oo.
Evet, biri arkaya sırt üstü, biri at öne doğru attı beni. Ve at konusu benim için bitti. Bundan sonra bir labradorum var. <laughs> Hayata daha başka bir yerden bakıyorum artık.
Tıpkı duygularımız gibi. Konu Atatürk olunca her şey biraz eksik ve yetersiz kalıyor. İki başarılı oyuncu da bunun oldukça farkında.
Hiçbir zaman tam olmayacak. Hiçbir zaman e, yüzde yüz kimse benzemeyecek. E, hiçbir zaman özlememiz gitmeyecek aslında. Ya, o kadar çok prova yaptık ki. E, o da bize çok şey öğretti. Hı hı. Bir sürü tarih danışmanları, ben işte Fransızca, Almanca, Arapça, Arapça daha çok tabii Sarp bayağı uğraştı. Ben Fransızca ile daha çok, çünkü Mustafa Kemal'in
Benim tipime o daha uygun. Senin tipine. Herkes kendine bir dil seçti.
Setin ilk gününü soruyor Ömür Sabuncuoğlu. Duygusal bir giriş beklerken Sarp Akkaya espri katıyor sohbete.
Ben şunu çok merak ediyorum. Sete gittiniz e, ilk gün, ilk sahne çekimi, e, üniformayı giydiniz, aynaya baktınız, o an ne hissettiniz?
Lütfen.
Senin ne hissettiğini ben mi anlatayım?
<laughs> Evet.
Ben açıkça ben giyindim. Makyajım oldu, peruğum takıldı, sete çıktım. Yönetmenimiz Mehmet Ada Öztekin'e şu Sarp'a benziyor muyum dedim yani şu anda. Alakan yok dedi yani şu an bambaşka birisin. O zaman dedim niye Atatürk'ü ben oynamadım? Yani madem başka biri olma durumu var yani o da olabilirdim yani. <laughs> Mehmet'in cevabına çok tuhaf hissetmiştim ama hiç söylememe gerek yok yani. İlk, ilk hissim budur yani.
Bence de söyleme. <laughs> Hay Allah.
Başka bir projede neden olmasın? Belki ben de bir gün belki
Belki ben de bir gün.
Belki neden olmasın?
rengim açılır falan. <laughs>
Aras Bulut İynemli ilk sahnesinin duygusundan önce yeniden hazırlık aşamasına dönüyor ve Atatürk'ü canlandıracak olmanın hissiyatını bir kez daha anlatıyor.
İlk bir buçuk ay proje artık e, tamam yapıyoruz deyip yola çıkmaya başladıktan sonra işin biraz yüküyle, e, yani yükü dediğim sorumluluğun büyüklüğüyle, Atatürk'ün büyüklüğüyle e, psikolojik olarak uğraştım. Çünkü altında ezilmemek mümkün değil. O kadar büyük ki, o kadar yaptığı şeyler e, önemli ki. Ve bunun benim söylemeye bile haddim yok yani. O kadar dünyaya kendini kanıtlamış ve ilham olmuş biri ki.
Filmin ana fikri çınlıyor kulaklarımızda o hislerini anlatırken.
Yetim kalmış bir çocuğun e, bir millete baba olma hikayesi e, gibi bir cü- cü- ben ben de bayılıyorum filmimizin anlattığı bu cümleye.
Muazzam bir şey. Evet.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Setteki ilk gününden bahsederken aklına filmde Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım'ı canlandıran Songül Öden geliyor ve geçen hafta Ömür Sabuncuoğlu'nun Songül Öden sohbetine değiniyor Aras Bulut İynemli.
Songül, bu arada son programınızı izledim. Müthişti Songül'le.
Çok teşekkür ederim.
Bizden hiç bahsetmemiş.
Ben izleyemedim.
Ben, ben izledim, bahsetmemiş abi.
Ben de bahsetmeyeyim, sen bahset şimdi ondan o zaman.
Ki bas, bahsetmeyeyim, o bizden bahsetmiyor. <laughs> Müthişti.
Atatürk kostümü ve makyajıyla sete ilk çıktığı anı tarif etmekte zorlanıyor Aras Bulut İynemli.
Kendime baktım. Hadi bismillah dedim. Ee, çok böyle bir, ne hissettiğimi hatırlamıyorum. Sadece çok heyecanlı olduğumu hatırlıyorum. Karavandan indim, bakışlar. Gözü dolanlar.
Etraf.
Bayağı ağlamaya başlayanlar. Ee, evet ve o, oyuncu olarak da nasıl gözüktüğünü önemsememen gerekiyor ama öyle bir isim ki ve öyle de bakılıyor ki hadi bakalım falan dedim. İlk başta bir deneme çekimi yaptık. Çok zor geçti bizim için.
O ilk sahnenin dört beş deneme çekiminin ardından asıl çekimde Aras Bulut İynemli duruşuyla filmdeki kurt bakışlı Atatürk'ü ortaya çıkarınca ilk tebrik Songül Öden'den gelmiş.
Daha sonradan öğreniyorum ki reji, çünkü ben biraz rahatlamıştım.
Onu soracaktım aslında. Tam en
Çok kasıktım ve böyle evin içinde de asker gibi böyle bir ne, ne yapacağımı bilemiyordum. Çünkü ilk defa artık e, Nefes almaya başlayacaktı ama ben nefes alamıyordum ki e, Mustafa Kemal nefes alsın gibi bir yerden söylüyorum. E, ondan sonra Mehmet abiyle o konuşmamız nefes almamı sağladı. E, rahatlamamı sağladı ve evin içinde de gerçekten anasının oğlu, abisi, e, kız kardeşinin abisi olarak da gördüğümüz bir Mustafa Kemal e, haline döndü. Neden Songül'den girdim konuya? Songül geldi o gün alnımdan öptü.
Ya.
Dedi ki şimdi başlayabiliriz.
Harika.
Bu duygusal anları Sarp Akkaya'nın Songül Öden'in kulaklarını çınlattığı bir başka espri dağıtıyor.
Bir iş çok mu konuştum ben?
Yo, Songül beni hiç öpmedi, onu düşünüyorum yani. Ben <laughs> iki projede çalıştım. Neyse, <laughs> yeni yeni şeyler öğreniyorum. Hadi bakalım.
Birbirlerinin fikirlerini benimsememelerine rağmen Mustafa Kemal ve Enver Paşa'nın birbirlerine duydukları saygı dikkat çekiyor.
İki karakter aslında birbirinden haz etmeyen ama benim en çok hoşuma giden saygı.
Tabii. Evet.
Değil mi? Müthiş iki.
Evet. Bir de söz konusu vatansa gerisi teferruattır ben, ben bence e, <clears throat> çok iyi biliyorlar. O yüzden de çok büyük isimlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu arada çok büyük ordular yönetiyorlar. Daha sonrasında cumhuriyet kuruluyor. Yani e, o yüzden aralarındaki çatışma bile o saygıda oluyor olması tabii ki bizim oyunlarımıza da etki ediyor.
Gelelim her sahnesi duygu yüklü iki filmde onların ağladıkları sahnelere.
Bizi çok etkileyen, tabii sinemada izlerken çok e, sahne oldu ağladığımız ama stop dendiğinde e, ağladığınız sahne hangisi oldu çok etkileyen? Çıkmakta zorlandığınız orada.
Çanakkale Savaşı'nın sonunda bin dokuz yüz otuz dörtte Anzak annelerine yazdığı bir mektup var. Atatürk'ün.
Evet.
Ee, ve çok acayip bir mektup, mektup o.
Koskoca kolorduyu o dağlık bölgede böylesine hareket ettirmek. Deha böyle bir şey.
Aras Bulut İynemli o sahnede kendine gelemediğini söylüyor.
O sahnenin hazırlığında makyajlar, e, hazırlanan e, sahne o kadar o kadar acayipti ki. Ben e, geldim, tabii benim de makyajım bitti ve sahne hazır. Evet artık çekebiliriz. Işık da geldi falan dendi. Bir geldim, ben yok, kendime gelemedim. on beş dakika ama şeyden bahsediyorum. <gasps> Falan gibi bir şeyden bahsediyorum.
Sonrasında böyle enteresan bir rüya falan oldu mu?
Rüyalarımda savaş görmeye başladım. Hala geçmeyen bir çene kasma durumum var. Hatta bunu rolde yani şey yaparken, çekerken de yapıyordum. Hatta bir yerde de kullanmışım. Mehmet abi de bunu kullanmış. Hala o büyük ihtimal o şeyden e, Sadece yüzde on, yüzde yirmi deneyimleyebilmişimdir. Ben sadece oynamaya çalıştım. Bunların gerçekten yaşanmış oluyor olması da e, hayran olduğum birine daha daha çok hayran olmamı sağladı açıkçası.
İki film olarak vizyona giren Atatürk'ün devamı gelir mi? Herkesin merak ettiği soruyu soruyor Ömür Sabuncuoğlu.
Devamı gelse ki isteriz, bilmiyorum yapımcılarımız ne der. İzler miyiz? Enver Paşa'yı göremeyeceğiz ama. <laughs>
İzlerim. Ne yapmışlar diye bir bakarım.
<laughs> Ben yokken bakayım ne yapmışlar diye. <laughs> e,
Ama hani ilerleyen yaşlarda da Atatürk'ü sizden izlemek
e,
ne kadar güzel olur.
yap, yapımcımızın istediğini, e, bununla ilgili e, ilerle, ilerlemek istediğini biliyorum. E, gurur duyarım tabii ki.
Hı hı.
Onu zaman gösterecek. Gurur duyarım tabii ki her zamanki gibi. Yine layık olmaya çalışırım. Yine elimden gelen en iyisini yapmaya çalışırım.
Ama sizi bir yirmi sene bekleteceğiz. <laughs>
Sohbetimizin finaline doğru giderken Aras Bulut İynemli filmle ilgili yeni bir konu açıyor.
Senin en beğendiğin sahne ne?
O kadar çok ki.
Öyle mi? Ha.
Yani şimdi ben Atatürk'ü ayıramıyorum.
En, ilk sorduğumda aklına gelen. Final çok, yani dramaturji ve sinema olarak çok iyi yerde bitiyor. Ama niye burada bitti dedin mi?
Evet. Dedim, hatta ben şey dedim, hani süre uzun falan diyorlar ya, hiç iki film birleşse onu orada ben bir bütün olarak öyle izlerdim.
İzlermişim.
O derece akıcı ve güzel olmuş. Emeği geçen herkesin emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Bu keyifli ve gurur dolu sohbet için teşekkür ediyoruz her iki oyuncuya da.
Teşekkür ediyorum. Özellikle size Atatürk'ü bu kadar bize güzel hissettirdiğiniz için.
Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür
Gerçekten e, yaşattığınız için bütün film ekibi olarak teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi pazarlar diliyorum.